Yeşil yaprak buldum.
Yeşil yaprak.
Evet.
Yeşil yaprak iyi bir şey.
Evet. Ama ben yeşil yaprak göremedim. Ayağından üstten demiş, yapışmış.
Ha, ayağına yapışmış.
Evet.
Bu kadar. Bitti mi rüyan?
Bitmedi daha.
Tamam, devam et.
Amcam ev yapmış, ayakları vardı. Ev yapmışlar, ayakları vardı.
Hangi amcanı gördün?
Çadırın içinde gördüm.
Adı ne adı? Amcanın adı ne?
Ne zaman?
Ramazan'ı mı gördün?
Evet. Ne zaman? O yazmanla kendine nene ve babaanne yapmış.
Yazma takmış babaanne mi yapmıştı Ramazan kendini?
Evet.
Sen nasıl bir rüya gördün böyle?
Ama yaşaman da onu aldı.
Ha, Ramazan aldı.
Evet, o kız o.
Büyük müydü kız?
Ne?
Büyük müydü kız?
Ee, evet.
Küçük müydü? Ha. Başka ne gördün?
Sonra da rüyamda da dedemi gördüm.
Hangi dedeni?
Mola dedemi var ya, o da yaşıma dövmüş.
Ramazan'ı dövmüş, iyi yapmış.
He, o da kediye girmiş, sonra da ona babaanne yapmış. Seninle bir mezar yapmış.
<laughs> Sonra ne olmuş?
Sonra da bir tane ağaç gördüm işte yapraklarda. Sonra da ben de onu eve götürdüm.
İyi de yaprağı ne yaptın sen evde?
Onu sakladım.
He. Bu güzel bir rüyaymış. Yaprak görmek güzel bir şey.
Evet.